Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde snowboardumuzun altında çizikleri var. Onları tamir edeceğiz. Hadi buyurun.
Şey ne?
Şimdi bu ürün için, bu çizikler için bize bakın şu alt tarafında şöyle çizikler meydana gelmiş ve neyle dolduracağız?
Sivas'tan mı aldın?
Çubuklarla dolduracağız ve spatula, dolgu çubuğu ve çakmak usulü yapacağız. Amatör tarzda yapacağız arkadaşlar. Yani bu işin çok daha böyle profesyonel yapan makineler, firmalar var. Ama kendiniz evinizde eğer böyle çizikleriniz, benimki çiziği de geçmiş artık tahtaya kadar dayanmış. Bu tip çizikleriniz meydana geldiğinizde amatör tarzda yapılma şeklini size birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın zaten daha önceden kullandığımız bir çubuğumuz vardı. Onu güzelce yakıyoruz. Evet, ağzı yandı. Bunun da bir mesafesi var. Yani çok yakından damlatmıyoruz. Çok uzaktan da damlatmıyoruz. Şeylerin oluşan kanalların üzerine bakın şöyle damlatıyoruz. Sırasının üzerine arada boşluk bırakmadan bu şekilde doldura doldura gidiyoruz. Eğer kanal derinse, eğer çizik derinse bu işlemi birkaç kez yapıyoruz aynı yerin üstüne arkadaşlar. Yoksa işleminiz randımanlı olmayacaktır. Yani daha doğrusu dolguyu tamamlayamayacaksınız arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bütün çiziklerin üzerine gideceğiz dostlar. Evet. Hızlandıralım. Bütün her yerin dolgusunu yaptıktan sonra işlemimize devam edelim arkadaşlar.
يا بوليلة. يا Bulila.
Şimdi arkadaşlar bakın yüzeyinde şöyle pürüzlü bir yapısı meydana geldi. Tamamen ne yaptık? Bakın özellikle şu kenarlar neydi? Çok kötüydü. Ve şöyle pürüzlü dalgalı bir yapısı oldu. Ta işte burada şunun gibi spatula gibi bir şey lazım. Böyle güzelce kabasını alacağımız şekilde. Kabasını alacağız. Hala bazı yerlerde çok derin kanallar oluştuğu için ikinci, üçüncü kez dolgu yapıp tekrardan spatula ile almamız gerekebilir. Şimdi şöyle bir göstereyim size spatula ile nasıl düzeltiyoruz. Ne yapıyoruz? Bakın spatula değil de bu neydi Ömer? Serkan abi neydi bu?
Ne o?
Bu şu parça Çelik mastar değildi ama işte bu bir yerden bir çıktıydı.
Çelik mastar.
Çelik mastar da olur. Kaportacıların kullandığı şöyle mastar gibi bir şey var. O da olur. Bakın. Bak şuraya dikkat edin arkadaşlar. Şöyle özellikle şöyle alıyorum. Bakın. Şöyle gördünüz mü? Yaklaştırdım. Burayı bakın ne güzel düzledi, gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Şöyle güzelce düzledik ve bütün yüzeye, bu damlattığımız yüzeylere bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Ve böyle dümdüz olacak. Evet. Bunu dediğim gibi bakın gördünüz mü? Ne güzel düpdüz artık pürüzsüz bir hale geldi ve ince çizik de dolmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu bütün satha uygulayabiliriz dostlar. Şimdi bakın fazlalıklarını aldırdık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Fazlalıklarını aldırdık ama hala şu kısımlarda boşluk olan, şu kısımlarda boşluk olan yerler var. Oraları da evet, yer deyince yere odaklıyor deli olan. Evet, hala şu kısımlarda dolguya ihtiyacı olan yerler var. Oralarda tekrar bir daha dolgular atalım. Doldurduktan sonra da en son diğer işleme geçelim dostlar.
Evet arkadaşlar, bakın yine her tarafına güzelce ikinci kat dolgusunu yaptım. Tekrardan yine fazlasını kazıyacağız dostlar. Arkadaşlar bakın güzelce düzeltmesini yaptık. Şu kısımları falan bakın iyice doldurduk ama hala ufak tefek boşluklar, evet, boşluklar ve çukurluklar mevcut. Birazcık daha kullandıkça kullandıkça daha sonradan ekstradan müdahale edeceğiz. Bakın bu tarafta yine aynı şekilde hafiften bakın şuralarda boşluklar var. Aslında ekranda gözüktüğü gibi değil. Çok fazla ekranda biraz daha çok çukurmuş gibi gözüküyor ama özellikle şu iki ara falan sonra da daha sonralarda biraz daha kullandıkça kullandıkça müdahale edeceğim. Şuralarda da var birazcık. O kadarcık. Şimdilik bir sıkıntı olmaz. İlerleyen zamanlarda tekrardan müdahale edeceğiz dostlar. Şimdi bu aşamadan sonra zımparaya geçeceğiz. Ben 180'lik bir zımpara kullanacağım arkadaşlar. Buna 180'lik şöyle güzelce zımparasını yapıp daha sonra altına wax'ını atacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, zımpara atmak gerçekten yorucu bir işlem. Buna zımpara makinesi de kullanabilirsiniz. Aynı 180'lik böyle bir zımparayla arkadaşlar. Evet. Çok fazla da aşındırmayacağım zaten. Kayarken iyice aşınacak dostlar. Dolayısıyla da bu şekilde bırakacağım. Şimdi gelelim soğuk vaksa. Şimdi malumunuz, belki bilmeyen vardır. Soğuk wax arkadaşlar, bunu sıcak wax olarak, soğuk wax olarak iki çeşit yapabilirsiniz. Aslında wax hava durumuna göre, hava sıcaklığına göre daha doğrusu wax kullanılır. Wax'ın işte renkleri vardır. Eksi bilmem işte eksi şey derecelerine göre, hava sıcaklıklarının derecelerine göre wax'lar vardır. Ona göre kullanılır ama onları daha çok profesyonel kayakçılar kullandığı için biz standart uygun fiyatlı wax, soğuk wax kullanacağım arkadaşlar ben buna. Şimdi soğuk wax'ın çok basit. Direkt süreceğiz yüzeyine ve yüzeyinde bir kaygan tabaka oluşturacağız arkadaşlar. Ama sıcak wax'ta ise bir ütü yardımıyla eriterek üzerine güzelce yayıyoruz. Daha sonra ütüyle güzelce erittikten, bütün satha yaydıktan sonra tekrardan bir daha raspa gibi bir şeyle almamız gerekiyor dostlar. Onu ayrıyeten bir çalışma yaparız. Şimdi örnek olarak ben yakından size göstereyim nasıl yaptığımı. Aslında bir şey yok. Bildiğimiz şöyle ben bunun altına şöyle sürüyorum arkadaşlar. Yani bunun başka bir esprisi yok dostlar. Evet. Bakın gördünüz mü? Bir çeşit aslında parafindir, mumdur. Bunun altına böyle sürdüğümüz zaman bunun altını waxlamış oluyoruz dostlar. Şimdi bütün satha yayalım dostlar. Evet arkadaşlar, bakın altının wax'ını da güzelce attık. Şimdi bu soğuk wax ilk kayışta altından gider. Sıcak wax atmakta bence fayda var ama hiç yoktan iyidir. Yanınızda bulundursanız ara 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 kayan altına sürseniz hiç de fena olmaz arkadaşlar. Evet, çok emek verdik. Emeğimize değdi. İlerleyen zamanlarda bir daha bakım yaparız. Ve böylelikle de bize daha uzun yıllar Hizmet edecektir dostlar. Yine kanalımın oynatma listesinde, kayak oynatma listesinde bakın şurası yani şu kısımlardan yırtılmalar meydana gelmişti. Ben buralara her ikisine de deri desteği çalışması yaptım. Onu da kanalımda yine bulabilirsiniz dostlar. Peki, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar.